Esselamun aleyküm değerli dostlarım. Korkunun kalbine hoş geldiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Çünkü anlatacak çok karanlık hikayemiz var. Arda, yıllar sonra çocukluğunun yazlarını geçirdiği o sessiz siteye geri dönerken zihninde onlarca anı dönüp duruyordu. Ailesi bu yazlık evi çoktan terk etmiş, komşular yıllar içinde dağılmıştı. Terk edilmiş havuzun hala orada durduğunu biliyordu. Ama son duyduğu şey içini kemirmişti. Bir arkadaşından gelen kısa bir mesaj, havuz açılmış. Birkaç saatlik yolculuğun ardından siteye ulaştığında güneş batmak üzereydi. Yer yer çatlamış taş yollar, paslı sokak lambaları ve kurumuş otlarla çevrili alanlar. Her şey çocukluğundaki gibi ama aynı zamanda bozulmuş gibiydi. Tozla kaplı mobilyalar, karanlık odalar onu karşıladı. Camdan dışarı baktığında uzaktaki havuzun etrafında hafif bir sis olduğunu gördü. Sis o kadar yoğundu ki etrafındaki detayları seçmek mümkün değildi. Gece çökerken eşyaları yerleştirmekten vazgeçti. Yorgunluk bastırınca eski koltuğa uzandı. Fakat zihninde sisli bir hatıra beliriverdi. Küçükken burada kardeşiyle oynarken bir gün ansızın kaybolmuştu. Herkes onun boğulduğunu söylemişti ama ceset asla bulunamamıştı. O anı hiç unutamamıştı. Geceleri rüyasında hala onu havuzun dibinde görüyordu. Arda salondaki eski kitaplığı karıştırırken bir defter buldu. Kardeşine aitti. Sayfalar sararmış, bazıları yırtılmıştı. Kimi sayfalarda korkunç çizimler vardı. Boş bir havuz, karanlıkta sallanan bir çocuk, elleri havaya kalkmış bir figür. Bazı sayfalarda kelimeler üst üste yazılmıştı. En alt köşede kalın harflerle yazılmış bir cümle gözünden kaçmadı. Havuz uyanacak. Kalbi hızlandı. Bu defteri daha önce görmemişti. Üzerine yazılmış tarihler kardeşi kaybolmadan önceki haftaları gösteriyordu. Çizimler gittikçe karanlıklaşıyor, cümleler daha tuhaf hale geliyordu. Bir diğer sayfada ise şu not yazıyordu. Gece 3'te bak ama sesini çıkarma. Arda defteri kapattı, başını geriye yasladı. Her şey yorgunluktan ibaret olmalıydı. Belki de yıllar sonra geri döndüğü için bu kadar gergindi. Ama içindeki bir şey buraya gelmesinin sadece anıları tazelemek için olmadığını söylüyordu. Gece saat 2'ye yaklaşırken dışarıdan bir ses geldi. Su sesi gibiydi. Bir şey suyun içinde hareket ediyormuş gibi. Arda yavaşça pencereye yaklaştı. Havuzun olduğu yöne baktı. Sis aralanmıştı ve orada betonla kapatılmış olması gereken yerde sanki yüzeyde bir şey kımıldıyordu. Arda pencerenin önünden bir süre ayrılamadı. Gözleri sisin arasındaki kımıldamaya takılmıştı. Havuz yıllardır kullanılmıyor, üzeri kalın bir betonla kapatılmış şekilde duruyordu. En azından öyle olduğunu sanıyordu. Ama az önce gördüğü şey ya hayal gücünün bir oyunu ya da anlatılamaz bir gerçeğin başlangıcıydı. Sabaha kadar gözünü kırpmadan bekledi.
Güneş ilk ışıklarını verirken üzerini hızlıca örttü ve dışarı çıktı. Çimenler kurumuş, taş yollar çatlamıştı. Sessizlik hala her köşeye sinmişti. Havuzun yanına yaklaştıkça içindeki gerginlik artıyordu. Çocukken her gün koşarak geldiği bu yer şimdi mezar sessizliğindeydi. Beton zeminde büyük bir çatlak vardı. Kenarları kalkmış, içinde kırmızımsı koyu bir sıvı sızıyordu. Arda eğildi ve elini sıvının yanına yaklaştırdı. Soğuk ve yapışkandı. Rengi ise bulanık kırmızıya benziyordu. Bir an için kalbi hızla çarptı. Korktuğu şey gerçek olabilir miydi? Tam o sırada arkadan bir ses duydu. Dönüp baktığında kimse yoktu. Kalbindeki ürperti iyice arttı. Sanki gölgeler içinde bir çift göz onu izliyordu. Telefonunu çıkardı ve çatlağı çekmek istedi. Ancak ekran birden kararınca cihaz kapanıverdi. Şarj tam doluydu, hava da soğuktu. Bu açıklanamaz bir olaydı. Eve dönerken kalbi hala hızla atıyordu. Defteri tekrar açtı. Yırtılmış sayfalardan birinde silik bir yazı gördü. Üzerinden kalemle hafifçe geçtiğinde cümle ortaya çıktı. Beton altındaki su artık su değil. Akşam çöktüğünde evin içi daha da karanlıktı. Arda banyoya geçti, lavaboda yüzünü yıkarken aynaya baktı. O an kendi yansımasından başka bir şey gördü. Arkasında ince yapılı, ıslak saçlı bir çocuk duruyordu. Gözleri simsiyah, teni solgundu. Donup kaldı. Arkasını döndü ama kimse yoktu. Aynaya tekrar baktığında sadece kendi yansıması vardı. Ancak aynanın buğulanmış köşesinde bir yazı belirmişti. Ben çıktım. Yazı kardeşinin el yazısına çok benziyordu. Havuzdan biri ya da bir şey çıkmış olmalıydı. Havuz yıllardır kapalıydı, İçine giren çıkamazdı. Ama o gece Arda ayakta beklerken kapısının altından su damlalarını gördü. Ayak sesleri geldi, ıslak ve ağır adımlar. Kapı deliğinden bakan solgun bir yüz ve fısıltı. Beni neden bıraktın? Arda kapının altından sızan soğuk su damlalarını ve ardından gelen ayak seslerini duyduğunda nefesi kesildi. Titreyen elleriyle kapıyı sımsıkı tuttu. Sesler ağır, ıslak ve giderek yaklaşıyordu. Gözlerini kapadı, yüreği deli gibi atıyordu. "Neden bıraktın beni?" cümlesi kulaklarında yankılanıyordu. Sonra kapı birden sarsıldı. İçeriye soğuk bir rüzgar doldu. Ardından sessizlik. Arda kapıyı açmaya çalıştı ama kilit sıkışmıştı. Tüm gücüyle itti ancak kapı yerinden oynamadı. Kalbi göğsünden fırlayacak gibiydi. Pencereden dışarı baktığında havuzun bulunduğu yere doğru uzanan ince bir sis tabakası gördü. Sis gitgide yoğunlaşıyor, havuzun üzerini tamamen kaplıyordu. İçine işleyen bir korku onu kuşattı. Kardeşinin kaybolduğu o lanetli havuzun sırrı yıllardır onu bekliyordu. Defteri tekrar açtı. Sayfalarda kardeşinin boğulduğu geceye dair bazı notlar vardı.
Notlarda havuzun üzerindeki betonun kırılmasının ardından karanlık suların uyanacağı yazılıydı. Arda o gece eve geri döndüğünde uyuyamadı. Saatler boyunca odasında oturdu, defteri elinde tuttu. Her sayfa, her çizim onu daha fazla korkutuyordu. Kardeşinin o kadar küçük yaşta neler gördüğünü, hissettiğini anlamaya çalışıyordu. Çizimler arasında boğulmuş çocuklar, karanlık figürler ve uzanmış eller vardı. Gece yarısına doğru dışarıdan gelen bir çığlık Arda'nın kalbini yerinden oynattı. Sesi takip ederek dışarı çıktı. Sitedeki eski bir evin penceresinden gelen sesti. Oraya doğru yürürken ayaklarının altında kırık camlar çıtırdadı. Sis havuzdan çevreye doğru yayılıyordu. Evin penceresinden baktığında karşısında karanlık bir figür gördü. Figür çocuk boyundaydı ama gözleri yok gibiydi. Arda'nın sesi çıkmadı. Göz göze geldiler. Korku tüm bedenini sardı. O an anladı ki havuzdan çıkan sadece su değil, eski bir lanetin ta kendisiydi. Arda, o karanlık figürle göz göze geldiği anda vücudu donup kaldı. Gözlerinde hiçbir duygu yoktu, sadece boş bir karanlık vardı. Figür yavaşça elini kaldırdı ve Arda'ya doğru işaret etti. O an her şey yavaşladı. Rüzgar kesildi, gece sessizliğe büründü. Kendini toparlayıp kaçmaya çalıştı ama bacakları hareket etmiyordu. Figür bir adım attı ve Arda'nın kulaklarında fısıltılar başladı. "Beni unutma, beni serbest bıraktın." Sesler yankılanıyordu. Arda korkudan neredeyse bayılacakken sis içinde eski havuzun görüntüsü beliriverdi. Havuzun içinde kaybolan çocukların çığlıkları yankılanıyordu zihninde. Kardeşinin sesi de bu çığlıkların arasındaydı. Arda, lanetin ne olduğunu, nereden geldiğini ve nasıl durdurulacağını anlamak zorundaydı. Defteri yeniden eline aldı ve derinlemesine okumaya başladı. Sayfalarda dedikodular, köyde yaşanmış tuhaf olaylar, ani ölümler ve gizemli kayboluşlar anlatılıyordu. En korkutucu kısım ise havuzun eski sakinleri tarafından yapılan yasak bir ritüeldi. Ritüelin amacı karanlık varlıkları mühürlemekti. Ama bir yanlışlık olmuş, mühür yarım kalmış ve varlıklar betonun altında hapsolmuştu. Arda, kardeşinin kayboluşunun bu ritüelle bağlantılı olduğunu fark etti. Bu varlıklar serbest kalınca site lanetli hale gelmişti. Artık sadece havuz değil, tüm çevre tehlikedeydi. Arda'nın tek şansı bu mühürü tamamlamak ve varlıkları yeniden hapsetmekti. Ancak bunun için ritüelin nerede yapıldığını ve hangi malzemelerin gerektiğini bulması gerekiyordu. Defterin en sonunda eski bir mağaraya işaret eden bir harita vardı. Arda gece karanlığında mağarayı bulmaya karar verdi. Çünkü başka çaresi yoktu. Gece çöktüğünde Arda, elinde eski defter ve el feneriyle mağaranın yolunu tuttu. Harita, sitenin biraz dışındaki ormanlık alanı gösteriyordu. Adımlarını dikkatli atıyordu çünkü her an karşısına çıkabilecek bir tehlike olabileceğini biliyordu. Orman derinleşirken rüzgarın uğultusu yaprakların hışırtısı arasına karıştı. Gözleri karanlıkta zor seçiyordu yolu ama korkusu daha ağır basıyordu. İçindeki bir ses mağaraya girmemesi gerektiğini söylüyordu.
Ancak kardeşinin hatırası ve lanetin ağırlığı onu ileriye itiyordu. Mağaranın ağzına vardığında soğuk hava ciğerlerine doldu. İçerisi siyah bir boşluk gibiydi. Adımlarını içeride attıkça taş duvarlar ürkütücü bir sessizliği yansıtıyordu. Arda defteri açtı ve ritüel için gereken malzemeleri okumaya başladı. Siyah mumlar, eski bir kılıç ve kanla çizilen mühür. Her şeyin burada, mağaranın derinliklerinde olduğunu düşündü. El fenerinin ışığında ilerledikçe duvarda eski işaretler ve yazılar gördü. Bunlar, ritüelin nasıl yapılacağını anlatan sembollermiş gibi görünüyordu. Bir an için karanlıkta bir hareket hissetti. Gözlerini devirdi ama kimseyi göremedi. Derinlere indikçe Arda'nın kalbi hızlandı. Mağaranın sonundaki büyük oda toprakla kaplı bir alandan oluşuyordu. Ortada ise eski bir levha duruyordu. Üzerinde Arap harfleri ve karmaşık çizgiler vardı. Deftere göre burası ritüelin yapılacağı yerdi. Arda derin bir nefes aldı. Elindeki malzemeleri çıkardı. Siyah mumları dizdi. Kılıcı alıp defterdeki tarife uygun şekilde kanla mühür çizmeye başladı. Tam o sırada mağaranın derinliklerinden uğursuz bir rüzgar esti ve Arda'nın etrafındaki hava soğudu. Karanlık duvarlardan hayaletimsi şekiller yükselmeye başladı. Fısıltılar duyuldu. "Bizi serbest bıraktın, şimdi geri koy." Arda titreyerek dua etmeye başladı. Ritüelin yarım kalan bölümlerini tamamladıkça varlıklar yavaş yavaş küçülmeye, ışığa karışmaya başladılar. Sonunda kılıcını yere vurarak mühürlemeyi tamamladı. Karanlık figürler son bir çığlık attı ve gözden kayboldular. Hava normale döndü. Arda nefesini tutmuş, olanları sindirmeye çalışıyordu. Ancak kapıya yöneldiğinde mağaranın girişinin kapanmak üzere olduğunu gördü. Panikle koştu ve son anda dışarı çıktı. Kapı ardında ağır bir sesle kapandı. Arda dışarıda geceye bakarken şunu düşündü. Kardeşimin kayboluşu sadece bir kaza değildi. Lanet sona ermedi. Ama en azından şu an bir nefes alabildim. Mağaradan çıkıp siteye dönerken Arda'nın içi hem rahatlamış hem de ürkekti. Ritüeli tamamlamış, laneti bir süreliğine de olsa mühürlemişti. Fakat derinlerde hala bir şeylerin eksik olduğunu hissediyordu. Kardeşinin kayboluşuyla başlayan bu kabusun tamamen bitmesi için daha fazla zamana ihtiyaç vardı. Eve vardığında gece artık iyice çökmüştü. Sessizlik odaya doldu. Arda yorgundu ama uyku tutmuyordu. Pencereden dışarı baktı, havuz hala görünmüyordu. Sis kalın bir perde gibi her şeyi gizliyordu. İçinde tarifsiz bir boşluk vardı. O gece defteri tekrar açtı, sayfaları yavaş yavaş inceledi. Bir sayfa dikkatini çekti. Daha önce görmediği bir nottu. Kardeşinin el yazısıyla şunlar yazıyordu. "Beni bul, yoksa onlar gelir." Bu cümle Arda'yı derinden sarstı. Kardeşi sadece lanet altında değil, hala bir şekilde oradaydı. Belki de onun ruhu ya da bir parçası hala havuzun içinde hapsolmuştu.
Ertesi gün siteye gitmeye karar verdi. Gündüz farklıydı. Havuz betonla kaplanmış görünüyordu ama çatlak yerler hala vardı. Arda çatlaklardan birine yaklaştı ve baktı. İçinde bulanık kırmızımsı sıvı hala akıyordu. Ama bir şey değişmişti. Sıvının içinde sanki küçük bir şekil hareket ediyordu. Gözlerini kısarak baktı ve kalbi sıkıştı. O şekil küçük bir çocuk silüetiydi. Elini suya yaklaştırdı ama dokunamadı. Sıvı bir perde gibiydi. O an kardeşinin orada olduğunu anlamıştı. Bu onu hem umutlandırıyor hem de korkutuyordu. Gece olduğunda kapı ve pencerelerden gelen hafif tıkırtılar, su damlalarının sesi ve ara sıra duyduğu fısıltılar onu tedirgin etti. Ama bu kez korku kadar merak da içindeydi. Kardeşini kurtarmak için ne gerekiyorsa yapmaya hazırdı. Arda'nın telefonu çaldı. Ekranda tanımadığı bir numara vardı. Telefonu açtı. Karşıdan gelen ses solgun ve derin bir fısıltıydı. "Beni unutma." Arda nefesini tutarak telefonu kapattı. O andan itibaren anladı ki lanet tam olarak sona ermemişti. Kanlı havuz hala kendi karanlık sırlarını saklıyor ve onu çağırıyordu. Arda telefonun kapandıktan sonra derin bir sessizliğe gömüldü. Fısıltılar, çığlıklar, kaybolmuş çocukların sesleri kulağında çınlıyordu. Artık bu sesler gerçek gibiydi. Onlar onu çağırıyordu. Kardeşi, o suda kaybolan çocuk hayatının tam ortasında duruyordu. Ertesi sabah siteye yeniden gitti. Betonun üzerindeki çatlaklardan sızan kırmızı sıvı yer yer toprakla karışmıştı. Arda eline aldığı küçük bir şişeye o sıvıdan doldurdu. Evde eski defteri açıp sayfaları dikkatle inceledi. Her çizim, her kelime daha anlamlı görünüyordu artık. Sayfalardan birinde saf kan gerektiği yazıyordu. Ritüeli tamamlamak için sadece mühür yetmiyordu. Arda derin bir nefes aldı. Kendini bu karanlık güçlerle savaşmaya hazırlıyordu. Geceleri rüyalarında kardeşiyle birlikte havuzda yüzüyordu. Ama su her zaman kan kırmızısıydı. Kardeşi ona bakıyor, yardım et diyordu. Arda uyanınca ter içinde kalıyordu. Bir gece kapısında bir tıkırtı duydu. Kapıyı açtığında kimse yoktu ama yerde küçük ıslak ayak izleri vardı. Ayak izleri doğrudan havuzun olduğu yöne gidiyordu. Arda çaresizliğe kapıldı. O gece korkularıyla yüzleşmek zorundaydı. Havuzun lanetini tamamen kaldırmak için daha derin bir sırrı ortaya çıkarmalıydı. Kardeşinin ruhunu kurtarmak için her şeyi göze almıştı. Arda havuzun yanındaki çatlaklara bakarken içindeki ürperti büyüyordu. Sıvı hala kırmızı ve koyu akıyordu. Gözlerini kırpmadan o sıvıya odaklandı. Sanki içinde hareket eden şekiller vardı. Uzun zamandır bastırdığı korku yeniden alevlendi. Defteri tekrar açtı ve ritüelin devamı için gerekli olan saf kanın anlamını düşündü. Belki de kardeşinin kayboluşuyla ilgiliydi bu. Ailesinden biri bu bedeli ödemeliydi. Gece sessizliğinde Arda ritüeli tamamlamak üzere hazırlıklara başladı. Mumları dizdi, kılıcını eline aldı. Tüm bu korku dolu anlarda kardeşinin hayaletinin ona yardım ettiğine inanıyordu.
Çünkü başka kimse ona inanmazdı. Ritüeli başlattığında havuzun çevresinde aniden yoğun bir soğuk hissetti. Sis yükseldi, havuzun yüzeyinde dalgalar belirdi. Arda gözlerini kapatıp kardeşinin adını fısıldadı. İçinde bastırdığı suçluluk ve pişmanlık ritüele güç kattı. Birden havuzun ortasından parlak bir ışık yükseldi. Sis dağıldı ve su temiz berrak bir hale büründü. Ancak o an Arda kendini yorgun ve bitkin hissetti. Vücudu uyuşuyor, sanki hayat enerjisi çekiliyordu. Havuzun kenarında defterde gördüğü o çocuk silüeti belirdi. Gözleri parıldıyor, yüzünde hafif bir gülümseme vardı. Arda o an anladı. Kardeşi geri dönüyordu. Lanet sona ermişti. Fakat hayat bazen ödüllerle değil, bedellerle gelir. Arda elindeki kılıcı yavaşça yere bıraktı ve derin bir nefes aldı. Her şey bitmiş gibi görünüyordu. Ama içindeki boşluk ona daha büyük bir hikayenin başlangıcını fısıldıyordu. Havuzun yüzeyi berraklaşmış, kanlı sıvı yerini temiz suya bırakmıştı. Arda derin bir nefes aldı. Uzun zamandır hissetmediği bir huzur dalgası içini kapladı. Kardeşinin silüeti suyun içinden yavaşça yükseldi. Gözleri ona bakıyor, sessizce teşekkür ediyordu. Ama Arda'nın içinde hala tarifsiz bir boşluk vardı. Lanetin yükü hafiflemişti ama yaşananların yarattığı izler silinmemişti. O an anladı ki bazı şeyler hiçbir zaman tamamen sona ermez. Geçmiş gölgesi gibi peşinden gelirdi. Eve döndüğünde odasına çekildi. Defteri kapattı, eşyalarını toparlamaya başladı. Her ne kadar laneti mühürlemiş olsa da yaşananlar onu değiştirmişti. Geceleri uykuya dalamıyor, sık sık kardeşini rüyasında görüyordu. O küçük çocuk, havuzun karanlığında kaybolan hayatlar artık onun hayatının bir parçasıydı. Bir akşam kapısında hafif bir tıkırtı duydu. Kapıyı açtığında kimse yoktu ama yere küçük, ıslak ayak izleri vardı. Ayak izleri doğrudan havuzun yolunu gösteriyordu. Arda'nın içi ürperdi. Geri dönüşün tamamlanmadığını anlamıştı. Gece boyunca fısıltılar evin içinde yankılandı. Kardeşinin sesi, diğer çocukların çığlıkları, hepsi bir aradaydı. Arda, lanetin son sayfasını okumak zorundaydı. Artık korkmak değil, anlamak zamanıydı. Arda o gece defteri son kez açtı. Sayfalar yaşanmışlıklarla doluydu ama en sonunda eksik kalan ritüelin tamamlanması için bir anahtar kelime yazıyordu. Kurban. Defterin sayfaları sadece saf kan değil, aynı zamanda bir fedakarlık gerektiğini anlatıyordu. Bu fedakarlık lanetin tamamen sona ermesi için şarttı. Derin bir nefes aldı. Kardeşini kurtarmak için ne gerekiyorsa yapmaya kararlıydı. Geçmişin ağırlığı omuzlarına binmişti ama içindeki umut ve sevgi daha ağır basıyordu. O an anladı ki hayat bazen büyük bedeller ister.
Gecenin ilerleyen saatlerinde havuzun başına geri döndü. Elinde defter, mumlar, kılıcı vardı. Yavaşça ritüeli tekrarlamaya başladı. Her kelimeyi dikkatle, anlamına odaklanarak söyledi. Hava soğuk, rüzgar sessizdi. Ritüelin sonuna geldiğinde kalbini boşalttı ve gözyaşlarıyla kardeşinin adını fısıldadı. Birden havuzun suyu kıpkırmızı oldu. Sis yükseldi ve içinde beliren karanlık figürler Arda'ya doğru yaklaşmaya başladı. Korku yerini bir cesarete bıraktı. Kılıcını sıkıca tuttu. Figürler onun cesaretinden çekinerek geri çekildiler ve sonunda gözden kayboldular. Su berarlaştı ve havuzdan yükselen ışık karanlığı deldi. Arda, kardeşinin gülümseyen yüzünü suyun içinde gördü. "Teşekkür ederim," dedi fısıltıyla. O an lanetin zincirleri kırılmıştı. Ertesi sabah siteye güneş doğduğunda havuzun üzerindeki beton çatlakları tamamen kapanmıştı. Arda huzurlu ama yorgun bir şekilde evine döndü. Yaşadıkları onu değiştirmişti. Artık geçmişin gölgelerinden değil, ışığından güç alıyordu. Kanlı havuzun sırrı sona ermişti. Ama bazen karanlık en beklenmedik anlarda geri dönerdi. Bunu asla unutmayacaktı. Arda, lanetin sona erdiğini düşündüğü o sabahın ardından rahatlayamamıştı. Sitede yeni bir sessizlik vardı ama bu sessizlik huzur değil, öncesi fırtınanın sessizliğiydi. Geceleri evinde hala hafifçe yankılanan su damlası sesleri, tıkırtılar ve uzaklardan gelen fısıltılar uykusunu kaçırıyordu. Bir akşam kapısında sessizce bekleyen bir misafir vardı. Arda kapıyı açtığında karşısında yaşlı, kıvrılmış bir adam buldu. Adamın gözlerinde derin bir korku ve bilgelik vardı. "Lanet gerçekten sona erdi mi?" diye sordu. Arda tereddüt etti. "Evet, ritüeli tamamladım, kardeşim özgür artık." Adam başını salladı. "Sen sadece zincirleri kırdın ama ruhlar hala huzur bulamadı. Havuz onların hapishanesiydi. Artık serbestler ve gece karanlığında geziniyorlar." Adam yanında eski el yazması bir kitap çıkardı ve "Bunu bulmalısın. İçinde lanetin kaynağına dair sırlar var," dedi. Arda kaderinin henüz sona ermediğini anladı. Yeni bir savaşın eşiğindeydi. Yaşlı adamın verdiği kitabı inceleyen Arda, sayfaların arasında uğursuz semboller ve karanlık büyüler gördü. Kitap havuzun lanetinin çok daha derinlere kök saldığını anlatıyordu. Ritüellerin tamamlanması sadece ilk adımdı. Şimdi asıl mücadele başlıyordu. Kitapta lanetin kaynağının eski bir cin topluluğunun laneti olduğu yazıyordu. Bu varlıklar yıllarca insanların hayatlarını karartmış, onları esir almıştı. Havuz ise onların dünyaya açılan kapısıydı. Arda kitabı kapatırken karanlık bir hisle doldu. Geceleri artık yalnız değildi. Görünmeyen varlıklar onu izliyor, test ediyordu. İçinde hem korku hem de cesaret vardı. Lanetin kaynağına inmek zorundaydı.
Arda kitabın yönlendirmesiyle ormanın derinliklerine gitti. Gecenin karanlığı arasında eski bir mezarlık vardı. Burada lanetin başlangıcına dair izler bulunuyordu. Mezarlıkta ilerlerken karanlık gölgeler arasında hareket eden figürler gördü. Fısıltılar kulaklarında çınlıyordu. "Sen gelme git" diyorlardı. Ama Arda geri adım atmadı. Kardeşinin ruhunu ve kendi hayatını kurtarmak için bu gölgelerle yüzleşmek zorundaydı. Derinlerde eski bir tapınak kalıntısı buldu. Burada ritüelin tamamlanması gerekiyordu. Arda yüreğinde korku ve umutla ilerledi. Tapınağın içinde karanlık varlıklar Arda'yı bekliyordu. Havadaki enerji yoğun, nefes almak zordu. Elindeki eski kitabı açtı ve büyüyü seslendirmeye başladı. Varlıklar öfkeyle saldırdı ama Arda durmadı. Kılıcını kuşanarak cesurca mücadele etti. Ritüelin son sözlerini tamamladığında karanlık figürler çığlıklarla yok oldu. Hava temizlendi, lanetin ağırlığı hafifledi. Kardeşinin sesi ona teşekkür etti. Artık huzuru hissetti ama biliyordu. Bu karanlık dünya her zaman yeni kabuslara gebe. Tapınaktan çıktığında sabahın ilk ışıkları doğuyordu. Geçmişin gölgeleri ardında kalmıştı. Kardeşinin ruhu özgür kalmış, lanet sonsuza dek mühürlenmişti. Siteye döndüğünde havuzun üzerindeki beton çatlakların tamamen kapandığını gördü. Yaşam yavaş yavaş normale dönüyordu. Ama Arda yaşadığı her anıyı ve gördüğü her gölgeyi asla unutmayacaktı. Çünkü biliyordu ki karanlık asla tamamen gitmez. Sadece bekler ve o her zaman hazır olacaktı. Gün doğumunun solgun ışıkları altında siteye dönerken içindeki karmaşık duyguların ağırlığını hissediyordu. Karanlıkla verdiği savaşı kazandığını düşünmek istiyordu ama yaşadıklarının, gördüklerinin ardından bu kadar kolay bir son olamayacağını biliyordu. Yıllardır lanetin gölgesinde yaşamıştı. Artık o gölge biraz olsun hafiflese de tamamen yok olmamıştı. Havuzun olduğu alana yaklaştığında betonun üzerindeki çatlakların yer yer kapanmış olduğunu fark etti. Su berrak, sakin ve alabildiğine sessizdi. Eskiden gördüğü kırmızımsı akıntı yerini masum bir su yüzeyine bırakmıştı. Arda derin bir nefes aldı. Zihnindeki korku dalgaları yavaşça çekiliyordu. Kardeşinin silüeti suyun içinden uzaklaşmış, sonunda huzur bulmuştu. Fakat Arda'nın kalbinde derin bir yerde hala bir sızı vardı. Gözlerini kapattığında çocukluğunda yaşadığı anılar, kardeşinin kaybolduğu o gün, o lanetli havuzun karanlığı bir film şeridi gibi geçiyordu gözlerinin önünden. Bu anılar onun en büyük yükü olmuştu. Evine döndüğünde gecenin sessizliğiyle karşılaştı. Kapısını kapatıp pencereye yaslandığında dışarıdaki yıldızlar ona karanlıkta parlayan küçük umutlar gibi görünüyordu. Yaşadıkları onu değiştirmişti. Artık hayatı eskisi gibi değildi. Kardeşinin yokluğu onu derinden sarsmış, lanet ise hayatına gölge düşürmüştü.
Ama o yılmamıştı. Kararlılığı, cesareti ve sevgi dolu yüreğiyle karanlıkla yüzleşmiş, kendi korkularını alt etmişti. Bu onun zaferiydi. Kendi içindeki karanlığı da aydınlatmıştı bir anlamda. Zamanla siteye hayat yavaş yavaş geri dönmeye başladı. Yeni sakinler taşındı. Çocukların neşesi havuzun etrafında yeniden yankılanmaya başladı. Arda da artık buradan uzaklaşmayı düşünüyordu. Burası onun için geçmişin acılarının ve karanlık sırların hatırlatıcısıydı. Ama o gece uyuyamadı. Rüyasında yine havuzun kıyısındaydı. Sular siyah değil, berraktı. Kardeşi ona bakıyor, gülümsüyordu. "Teşekkür ederim," diyordu. Arda da ona gülümseyerek "Artık özgürsün," dedi. Sonra rüya değişti. Havuzun derinliklerinde karanlık sular bir kez daha kımıldadı. Sanki o lanetli ruhlar tamamen yok olmamış, sadece saklanmıştı. Bu düşünce Arda'yı huzursuz etti. Sabah olduğunda dışarıda hafif bir sis vardı. Arda havuzun yanına indi. Betonun altından bir hafif titreşim geldiğini hissetti. Gözlerini kısarak baktığında suyun yüzeyinde ince bir çatlak belirmişti. O çatlak, bir zamanlar gördüğü o kırmızı sıvının habercisiydi. Arda bir an durdu, derin bir nefes aldı ve kendi kendine fısıldadı. Her karanlık tamamen yok olmaz ama biz her zaman hazır olmalıyız. Yaşam ve ölüm karanlık ve ışık arasındaki ince çizgide yürüyordu. Kanlı havuzun laneti geçmişte kalmadı. Sadece uykuda sessizce bekliyordu. Ve Arda hayatı boyunca o fısıltıları dinleyecek, karanlığın gölgeleriyle savaşmaya devam edecekti. Çünkü biliyordu ki gerçek cesaret, korkularla yüzleşmek en karanlık anlarda bile ışığı aramaktı.